Anne bu kadın niye burada? Verdiğimiz para mı az gelmiş? Niye burada?
Cihan, bu kadın kim biliyor musun?
Kimdir?
Bu kadın karının anası.
Alya.
Uzak Şehir'in yeni bölümü yine izleyenleri ekrana kilitlemeyi başardı. Bir yandan Cihan'la Alya sarılmasını izlerken öte yandan Sadakat'e gelin geldiğini gördük. Gelin mi? Ne alaka derseniz de az sonra ona geleceğim. Alya'nın annesi diziye dahil oldu. Diziye dahil olmasıyla Alya'nın geçmişine dair gerçekleri de öğrenmeye başlayacağız. Kanadalı elit Alya'nın Keko annesi olan Fikriye'nin çılgınca hikayelerini izleyeceğimiz Uzak Şehir'de konak kavgaları daha ayrı bir hale bürünecek. Cihan Albora düşmanla çalışan amcaoğlu Şahin'e toprak verecek. Vereceği toprak eğer düşmana hizmet ederse işler ummadığımız bir hale bürünecek. Şahin'le Cihan savaşı, Demir'in Cihan'dan intikam alıp almayacağı, Alya'sı, Fikriye'si, Sadakati ve Nare ile Özkan'ın boşanıp boşanmadığını ve tüm bunlarla birlikte Kaya'nın Zerrin mevzusunda neden o tür bir hamleye giriştiğini konuşacağız. Video yine dolu dolu bir video olacak. Videoya başlamadan önce Süleyman kardeşinize destek olmak adına videoyu beğenmeyi ve hype'lamayı lütfen unutmayın. Öncelikle tanıtımın neden gelmediğini konuşalım. Dizi Ramazan Bayramı dolayısıyla bir hafta ekranlara ara verecektir. Dizi bir hafta olmayacağı için de tanıtımı daha şimdiden yayınlayıp işin merakını bozmak istemediler. Ki zaten kanallar da tanıtımın daha şimdiden verilmesini istemediğinden dolayı dizimiz tanıtım vermedi. Peki tanıtım ne zaman gelecek derseniz de dizinin yeni bölüm tarihi yedi Nisan'da olacak. Tanıtımlar da bir Nisan'dan sonra yedi Nisan'a kadar herhangi bir tarihte verilecektir. Zaten haberini aldığımda e, bu kanaldan paylaşacağım. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ya Alya Hanım, gerçekleri saklayan tek kişi Cihan değilmiş ha. Değil. Senin de gerçeklerin bir bir dökülecek ha. Evet, hatırlarsınız uzun zamandır ne diyordum? Cihan'la Alya aşkı tamam. Meryem'idir, başka bir gerçeğidir. Hiçbir türlü onları ayıramayacak diyordum. Hatta bir anda bir şeyler olabileceğini söylüyordum. Bu bölüm Alya bir anda Cihan'a sarıldı. Bu iki inatçı için bu sarılma bile büyük bir aşk belirtisidir. Öncelikle Cihalciler sevinebilir ama Alya'nın annesinin Mardin'e gelmesi biraz sıkıntı yaratacak. Ne tür bir sıkıntı derseniz de Öncelikle sıkıntı Cihan'la Alya'yı ayıracak olması değil. Fikriye gibi biri Cihan Albora'yı kendine damat yapmış, bir de gidip onu kızıyla ayırır mı? Tabii ki de hayır. Ama Alya ile Fikriye'nin arası sıkıntıda olacak. Onların arasındaki sıkıntı da Cihan'la Alya'nın ekstra tartışmasına neden olacak. Zaten her dakika Cihan didişmelerini izliyoruz. Bir de üzerine Fiko'nun da eklenmesi işleri biraz zorlaştırabilir. Bir de biz Alya'yı öyle elit sanardık. Fikriye gibi bir annesi varmış. Bu arada bir tarafı övüp diğerini gömmüyorum, yanlış anlamayın. Demek istediğim şu, Alya Mardin'e geldi ya, biz diyorduk Alya kültür karmaşası yaşıyor diye. Demek ki öyle bir şey yaşadığı yokmuş. Zaten Alya kendini öyle övmüyordu da özü buymuş. Asıl mesele Alya'nın Alboralar tarafından zorbalığa uğramasıymış. Yoksa kadının başka sorunu yokmuş. Ya bir de Fiko'yla Sado'ya bakıyoruz. <laughs> Sado Reis daha bir elit gibi geliyor artık. Gerçi sadakati severim bilirsiniz ama Demir'in de dediği gibi haltıya sadakat için için gülse de onu zor günler bekliyor. Peki nasıl zor günler derseniz de Sadakat şimdi Fikriye'nin gelmesi üzerine Cihan'la Alya'nın ayrılacağını düşünecek. Çünkü Fikriye daha konağa gelmeden Sadakat ve Cihan'la karşılaşıp cadde ortasında pislik çıkarmıştı. Sadakat de Fikriye gibi birinin Alya'nın annesi olduğunu öğrenince tabii ki de sevindi. Çünkü Cihan böyle bir kaynanası olduğu için Alya ile ayrılacak diye düşünüyor. Sado'nun gülüşü ondandı ama ne Cihan annesi yüzünden Alya'dan ayrılır ne de Fikriye Cihan'ı ayırmaya çalışır. Zaten altın yumurtlayan tavuğu bulmuş, keser mi? Fikriye'ye tek engel Alya'dır. Çünkü Alya Fikriye ile görüşmek istemiyor. Bence babasından bahsedilmediği için babası ölmüştür. Fikriye'nin babasının ölümünde suçu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Alya annesine karşı çok çok sinirliydi. Bu kadar sinirli olmasının nedeni muhtemelen o tarz bir şeydir. Bu arada video <laughs> başında Sadakate yeni gelin dedim. Peki neden? Şimdi Fikriye bu bölüm diziye katıldı. Petroldeki adama nasıl yavşadığını gördünüz. Yani böylesine bir kadın Mardin'e gelince durmayacak. Ben ilk başta konakta ihtiyara yavşar diye düşündüm. Ama sonradan şöyle bir düşünce aklıma geldi. Madem biz Sado ile Fiko kavgası izleyeceğiz, neden daha alevlisini izlemeyelim? Fikriye gidip Hasan'a yavşar, Hasan'ın aklını çelip evlenir, Sadakat de çıldırır. Alın size yeni gelin senaryosu. Heh, bu fikir de <laughs> aklınıza bulunsun. Senarist duyarsa yazar, duymayıp yazarsa da zamanı gelince siz Süleyman demişti dersiniz. Bu arada az önce karakterlerin adını bozmam şundan dolayıdır. Sadakate sosyal medyada Sado diye bir mim yapılmış. Yani paylaşımlar öyle. E, Fikriye de diziye gelişiyle kendi kendine Fiko dedi. E bize de ekmek çıktı ha. Tabii o işin esprisi de <laughs> istemiyorsanız adlarını düzgün söyleriz. Bu arada yeni gelin mevzusu hakkında da yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Sizce nasıl olurdu?
Geçen bölüm Cihan Albora Demir'in tırlarının önünü kesip uyuşturucularına el koydu. Demir'den de hastaneyi isteyip karşılığında uyuşturucuları verdiğini söyledi. Demir hastaneyi Cihan'ın üzerine verdikten sonra Cihan da Demir'e un verdi. Demir uyuşturucuları aldığını sanarken Cihan'ın doldurduğunun un olduğunu anladı ve bayağı bir teşkale yaptı. Aslında Demir'in böyle bir tuzağa düşmesi Cihan'ın sözüne güvenmesinden dolayıdır. Normalde Cihan ağa sözünü tutardı ama işte mesele uyuşturucu olunca sözünü tutmadı. E tabi intikam sırası Demir'e geldi. Bence Demir de harekete geçip Cihan'ın sevkiyatlarını baltalayabilir. Bu arada Demir intikam ararken Demir'in çalıştığı adamlar da Demir'e ceza kesebilirler. Çünkü ortada bir hastane parası kadar bir mal vardı. O malın yakılması da Demir'i çok büyük bir sıkıntıya sokacaktır. O hep bahsedilen görünmeyen düşman var ya, ha işte onlardan Demir'e ceza gelebilir. Ortaya yeni bir düşman da çıkabilir. Sezon finaline on bölüm civarı var. Şimdilik yeni düşman haberi almadık ama bence yeni bir düşman gelebilir. Sırf sezon finaline kadar diziyi hızlandırmak adına böyle bir senaryoya girişebilirler. Haberini alırsam buradan paylaşacağım. Abone olup beklemede kalın. Evet, geldik Kaya'ya. Bu videoda muhtemelen Nare ile Özkan'ı konuşamayacağım. Bu mevzuyu bir de Uğur'un ayrılık mevzusunu diğer videoya bırakalım. Bayramdan önce yeni bir uzak şehir analizi yapmayı düşünüyorum. O videoda da büyük mevzuları konuşacağım. Kaya ile Zerrin'e dönecek olursak da Kaya gelip Demir'in yüzüne baka baka yüzüğü attı. Bakın Zerrin'i sildiğinden veya umrunda olmadığından dolayı değil ha. Sırf Demir'i çıldırtmak için yaptı. Şimdilik Zerrin'den vazgeçti gibi görünse de hayır, öyle bir şey yok. Uzun zamandır söylediğim gibi Zerrin yakında Kaya'dan hamile olduğunu söyleyecek ve Kaya tekrardan eski Kaya olacak. Bu arada Demir'in Zerrin'e dokunmayacağını da uzun zamandır analizlerde söylüyordum. Bilirsiniz o kadar emin olduğum analizler hep çıkar ama bir gün olur da <laughs> çok emin olduğum bir analizde de yanılırsam Süleyman kardeşinizin çıkan analizlerine sayın. E biz de insanız ya. Mındırlık yapmayın ha. Espri. <laughs> Velhasıl Zerrin'le Kaya sezon finaline doğru bence kavuşabilirler. Ha, sezon finalinde yine kötü bir sürpriz olursa şaşırmayın. Çünkü sezon finalinin çok heyecanlı biteceğini düşünüyorum. üç dört önemli sahneyle sezonu kapatabilirler. Zamanı gelince onun da detayını vereceğim. Siz yeter ki takipte kalıp Süleyman'ı bekleyin. Bu arada o sahnedeki tek masum Zerrin de Zerrin'e acımayan da ne bileyim ha. İlk başlarda Zerrin'e karşı düşüncelerimi biliyordunuz ama maalesef şimdi içine düştüğü durum çok kötü. Evet, bölüm değerlendirmesi ve reytingler diğer videoya kaldı. Diğer videoda da baya bir mevzuyu konuşacağım. Dizinin tanıtımı gelmedi ama Süleyman kardeşiniz tanıtım kadar önemli analizlerle gelecek. Videom böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni gelenler de kanaldan hoşlandıysa abone olabilirler. Videoyu paylaşmayı ve hype'lamayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.